Herkese yeniden merhaba. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalında kaneviçe seccademizi işlemeye devam ediyoruz. Tepe noktasındaki çiçeğimizi yaptıktan sonra sıra geldi sağ kenarına. İsterseniz hemen başlayabiliriz. Açık yeşil renk ipimizi iğnemize takmışsak burada bulunan beş tane çarpımız var. Sağdan itibaren başlıyorum. bir, ikinci çarpım. Bu ikinci çarpıdan da aşağı doğru bir, iki. İkinci boş karenin sol alt deliğinden şuradan iğnemi çıkaracağım. İşaretimi koydum. İğnemi çıkardım. Şimdi burada çaprazıma batıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için battım ve çıkarken ipimin altındaki boş delikten çapraz bir şekilde çıkıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlamak için battım ve düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Bir tane de buraya. Tamamlamak için battım. İpimin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Buraya bir tane çarpı. Tamamlamak için battım. İpimin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Bir çarpı. Aynı şekilde ipimin altındaki delikten iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı. Aynı şekilde iğnemi çıkarıyorum. Çapraz bir şekilde bir tane çarpı. Şimdi bu çarpıyı tamamlamak için batıp aynı şekilde ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten şu şekilde iğnemi çıkardıktan sonra buraya üç tane çarpı yapıyorum. bir, iki ve üç. Tamamlıyorum.
Ve iğnemi alttan çıkarıyorum. Kızlar şimdi açık tondaki ipimizi iğnemize takalım. Ve daha sonra iğnemizi şuradan çıkaracağız. Burada koyu yeşil beş tane çarpı var ya. Sağdan ikinci çarpının altına doğru boş kareleri sayacağız. bir, iki. İkinci boş karenin sol alt deliğinden iğnemi çıkaracağım. İşaretimi koydum. İğnemi çıkardım. Tam çaprazıma batıp hemen altındaki delikten çıktım. Aynı şekilde yanına ikinci bir çarpı yapıyorum. Bu da üçüncü çarpı. Üç tane yan yana çarpı yaptıktan sonra geriye dönüp bu üç çarpıyı tamamlıyorum. Bir alt sıraya ineceğim. Düz bir şekilde inmiyorum. Bu şekilde değil. Hemen solumdaki bir, ikinciden çapraz iğnemi çıkardım. Şöyle şu şekilde göstereceğim. Buraya altı tane çarpı yapacağım şimdi. iki, üç, dört, beş ve altı. Tamamlayalım. Şimdi bir alt sıraya inerken düz değil, solumdakinden çapraz iğnemi çıkardım. Şu şekilde. Ve buraya yedi tane çarpı yapacağım. bir, iki, üç, dört, altı ve yedi. Tamamlayalım şimdi.
Son yedinciyi de tamamlamak için battım ve düz bir şekilde battığım yerin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Tekrar buraya yedi tane çarpı yapıyorum. Tamamlayalım. Bir alt sıraya inerken düz değil, solundakinden, solundaki ilk delikten çapraz çıktım. Şu şekilde sekiz tane çarpı yapıyorum. Tamamlayalım şimdi. Son sekizinci çarpıyı tamamlamak için battım ve düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. Bu sıraya da on tane çarpı yapıyorum.
Tamamlayalım şimdi bu on çarpımızı. Bir alt sıraya ineceğim. İğnemi bu ipimin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten çapraz çıkaracağım. Şu şekilde. beş tane çarpı yapalım şimdi. Beşinci çarpıyı yapmak için battım ve hemen çaprazımdaki delikten iğnemi çıkarıyorum. üç tane çarpı yapıyorum. Ortadaki bıraktığım boş kareyi tekrar boş bırakıyorum. Buradaki beş çarpıyı tamamlıyorum. Şimdi bir alt sıraya ineceğim. İpimin bulunduğu deliğin altındaki şu boş delik var ya, şöyle iğnemi bir çıkartayım. Burası değil. Bu çıkardığım deliğin sağındaki bir ikinci delikten çapraz çıkıyorum. Yani şurası.
Şöyle iğnemi çıkartayım. bir, iki, üçüncü çarpının hemen altı oluyor. Buraya üç tane çarpı yapalım. Üçüncüyü yapmak için batıp tam çaprazdan çıkalım. Ve bir tane çarpı yapalım. Tamamlayıp yine çapraz yan tarafa geçtim. Sonra iğnemi çıkaracağım yer şurası. Ee, burada bulunan çarpıların en uç kısmı var ya, bunun altına doğru noktaları sayalım. bir, iki ve üç. Şuradan iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Burası aynı zamanda buradaki yeşil çarpının bu sağ uç kısmı var ya, bunun tam çaprazı oluyor. Şöyle yakından da göstereceğim. Buraya dört tane çarpı yapacağım şimdi. bir, iki, üç. Dördüncüyü yapmak için batıp battığım yerden sonra iki kare boş sayıyorum. Bir, ikinci kare. İkinci karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapıyorum şimdi. Tamamlayıp tekrar geri dönüyorum. Buradaki dört tane çarpımı tamamlıyorum. Bir alt sıraya ineceğim. Bu sefer bu, buradaki yeşil çarpının şöyle bir uç kısmından çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Çaprazlamasına çıktım. Şöyle yeşil çarpının aynı deliğinden çıktım. Şöyle tam yakında göstereceğim. Şimdi bu sıraya sekiz tane çarpı yapalım.
beş, altı, yedi ve sekiz. Tamamlayalım. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Şöyle. Yine buraya sekiz tane çarpı yapacağız. Tamamlayalım. Düz bir şekilde bir alt sıraya geçelim. Bu sefer dokuz tane çarpı yapalım. Tamamlayalım.
Şimdi bir alt sıraya geçeceğiz. Aynı şekilde düz. Hemen altımızdaki boş delikten çıktık. Tekrardan iki sıra sekizerli çarpı yapalım. Yani bu sıraya bir sekiz çarpı yapacağım. Sonra alt sıraya geçeceğim. Oraya da sekiz tane çarpı yapacağım. Geriye döndüm. Tamamlıyorum çarpıları. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Oraya da yine sekiz tane çarpı yapacağım. Düz bir şekilde indim. Yine hemen alttaki boş delikten. Tamamlıyorum. Düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. yedi tane çarpı yapıyorum bu sıraya.
Şimdi bir alt sıraya ineceğim. Bu sefer alt sıraya bu ipimin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum çapraz bir şekilde. beş tane çarpı yapıyorum. Tamamlayalım. Ve iğnemizi alttan çıkaralım. Kızlar, bu videoda seccademizi buraya kadar yapmış olalım. Bir sonraki video ile işlemeye devam edelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.